Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size lezzetli bir yaz yemeği tarifiyle geldim. Çok farklı ve çok lezzetli, bir o kadar da kolay bir yaz yemeği tarifiyle geldim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Buyurun hep birlikte bu güzel tarifi yapmaya geçelim. Benim elimde on tane dolmalık biber, biberlerim var. Bir tane kuru soğan, üç tane sivri biber, iki tane domates ve bir tutam maydanozum var. Tarifim oldukça basit malzemelerden oluşuyor. Ve beş yüz gram kıymam var, orta yağlı kıymam var. Şöyle derin bir kaba önce beş yüz gram kıymamı alıyorum. Ve sivri biberlerimi de küçük küçük doğrayacağım. Ve bir tane domatesi içine doğruyorum. Diğerini de üstünde kullanmak için ayıracağım. Domatesim pembe domates, ince kabuklu olduğu için soyma gereği duymuyorum. Ama eğer ki kalın kabuklu domatesse soyabilirsiniz. Benim elimde bir bardak ıslatılmış bulgur var. Biraz suyunu çekti. Çünkü yemeğimizi fırına koyacağımız için içinde pişsin istiyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası, bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Baharatlar isteğe göre arkadaşlar. Siz neyi seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum.
Evet, biberlerimi şöyle ikiye bölüyorum. Sapını çıkarmıyorum. Yalnız şu içindeki tohum kısmını eğer siz seviyorsanız çıkarmaya da bilirsiniz ama şöyle ben çıkarıyorum. Zaten biberlerimi birkaç kere güzelce yıkayıp bırakmıştım. Şöyle biberlere zarar vermeden içindeki tohum kısmını çıkarıyorum. Bir tatlı kaşığı salça ve çok az, yarım çay bardağından, yarım küçük çay bardağından daha az olacak şekilde zeytinyağını iyice karıştırıp biberlerimin içine sürüyorum. Ve salçaya çok az da tuz ekliyorum. Biberlerimizin içi lezzetlensin diye salça, yağ ve tuz karışımını iyice her taraflarına sürüyorum. Harcım bu şekilde arkadaşlar. İçindeki bulgur da haşlanmış olduğu için bir şişme, dökülme olmayacak. O yüzden şöyle biberlerimizi tamamını dolduruyorum.
Onu ben oraya elimi koyayım.
Biberlerimin hepsini doldurdum. Şimdi üzeri kurumasın diye yarım dilim domates ekliyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı salçayı sulandırdım. Şimdi üzerlerine gezdiriyorum.
Zaten içindeki bulgur pişmiş, haşlanmış. Gerisi de domates, soğan. Şöyle kalan domatesleri de yanına iliştiriyorum ki altı kurumasın. Şimdi yemeğimi fırına vereceğim. iki yüz derece otuz beş kırk dakika pişireceğim. Siz kontrollü bir şekilde pişirin. Çünkü pişirme süreleri herkeste farklılık gösterebilir. Herkesin fırın yapısı farklıdır. Evet arkadaşlar, yemeğim tam kırk dakika alt üst ayarda pişti. Şahane gözüküyor. Tadı da şahane. Tam bir yaz yemeği. Kesinlikle denemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Evet, yemeğimiz hazır. Çok şahane oldu. Hem çok kısa sürede, çok pratik ve az malzemeyle yapılan bir yemek. Kesinlikle davet sofralarına çok yakışacak ve çok kısa sürede yapılacak bir yemek. Umarım siz de beğenirsiniz. Denediğinizde muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü yorumlarınız benim için çok kıymetli. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Destek amaçlı ücretsiz abone ol tuşundan abone olup bildirim zilini de açarsanız daha fazla kitleye ulaşmama yardımcı olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.